Tüm Emekliler Sendikası'ndan zam çağrısı.
2023 Merkezi Hükümet Bütçesi mecliste kabul edildi.
Tüm Emekliler İskenderun Şube Yönetimi tarafından İskenderun Ulu Cami Caddesi üzerinde bulunan Sağlık Parkı'nda gerçekleştirilen basın açıklamasında konuşan Mustafa Çankaya, 2023 Merkezi Hükümet Bütçesi mecliste kabul edildi. Bu bütçede iktidarca açlığa ve sefalete mahkum edilen 14 milyon emeklinin ekonomik ve sosyal durumunu düzeltecek bir çözüm ve tedbir yok dedi.
Bu bütçede iktidarca açlığa ve sefalete mahkum edilen 14 milyon emeklinin ekonomik ve sosyal durumunu düzeltecek hiçbir çözüm ve tedbir yok. Milyonlarca emekçinin, çalışanın, kamu görevlisinin yaşamına yönelik bir çalışma yok. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan köylünün, çiftçinin sorununa yönelik çözüm yok. Milyonlarca gence bir umut yok. Bu bütçe borç bütçesidir, zam bütçesidir. Cezalarla ekonomik açlıkların kapanmasına yönelik bir bütçedir. İktidarın seçimde harcamak için düzenlemiş olduğu bir bütçedir. Memleketin kaynaklarının, halkımızın vergilerinin uluslararası sermaye ve işbirlikçi sermaye çetelerine sunulduğu bir rant bütçesidir. Açlık sınırının 9.000 TL, yoksulluk sınırının 27.000 TL'yi aştığı bir dönemde milyonlarca emekliyi ve asgari ücretliyi yine açlığa ve yoksulluğa mahkum etme bütçesidir. Seçim dönemi diye ulafe olarak verilen ve gerçekte hiçbir alım gücü yaratmayan 8500 TL'lik asgari ücret bile 2 ay içinde enflasyon, hayat pahalılığı ve döviz yükselişi karşısında eriyip gidecektir. Emekliler iktidarla toplu sözleşme yapmadan, statü yasasını kazanmadan yüzdelik zamlarla açlık sınırından kurtulamayacaktır.
Düzenlenen basın toplantısına siyasi partiler de destek verdi.